Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Geldik Yengeç Burcu'na. Evet sevgili yengeçler. Bakalım iki bin yirmi iki Haziran ayında sizleri neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Dilekleriniz gerçekleşir. Evet dostlar, kan-, e, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz çok mutlu oluruz. Emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Evet canlarım, hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Bu arada umarım iyisinizdir. Beni sorarsınız. Ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Oo. Mikail beşlisi, yani kılıçların beşlisi, haksızlıklar, ihanetler, ikiyüzlülük, dolandırıcılık, dikkatli olun diyor. Ya böyle bir şeyler etrafınızda dönüyor ya siz hani böyle bir şey yapıldığını düşünüyorsunuz, olumsuz düşünüyorsunuz ama diyor ki bu yaklaşım e, senin için olumlu değil, seni manen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün. Artık konun neyse, iş, kariyer, eğitim, sağlık, ilişki, yatırım. Ve e, burada da e, değneklerin şövalyesi, e, artık bir an önce sabırsızlanıyorsunuz. Ne yapılması gerekiyorsa yapılsın, ne olacaksa olsun diyorsunuz. E, öyle bir enerji var, sabır, sabırsızlık enerjisi var ve üzüntü var. Kılıçların üçlüsü, e, kalp acısı, bakın üzüntü, keder, gözyaşı. Bunları belki geçmişte yaşadınız. E, ummadığınız insanlar kalbinizi kırdı.
Ama diyor ki geçmişi bırak. Bu durum seni geliştirecek, zaman bütün yaraları sarar. Ve gerçekten güneş doğuyor. Bakın güneş e, kartı doğduğunda bütün olumsuzluklar olumluya döner. Yani demek ki artık bundan sonra hayatınız aydınlanacak. Her konuda şifalanacaksınız. Kariyer, iş, eğitim, sağlık, ilişki, mutlu günler, sağlıklı günler, huzurlu günler, bolluk içinde e, geçecek bir ömür diyor. Ve Ariel dokuzlusu, yani tılsımların dokuzlusu, e, güzel bir para. Belki serbest meslek yapıyorsunuz, serbest meslekle ilgileniyorsunuz. Güzel kazançlar e, gelecek, belki iyi bir zam alacaksınız maaşınıza. Düşleriniz gerçek oldu diyor. Çok çalışmak büyük başarı getiriyor. Hayattaki güzelliklere duyulan aşk. Yani ilişki ise çok iyi bir ilişki. Kariyerse iyi bir kariyer. Yani yapacağınız her neyse size bolluk getirecek, memnuniyet getirecek. Ama şu an eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Kendinizi e, böyle hissediyorsunuz. Belki kapalı bir yerdesiniz, çıkamıyorsunuz. E, ya da bilerek kapatıyorsunuz kendinizi. Ama diyor ki e, kılıçların sekizlisi, istersen kurtulabilirsin. Durumu değiştirmek için cesur bir seçim yap. Ve Rafael üçlüsü, yani kupaların üçlüsü, kutlama var. Kutlamaya değer bir olay, niyetiniz demek ki gerçekleşiyor ve kutlama, kutlayacaksınız. Bu niyetiniz neyse. Tabii herkes kendi niyetini biliyor. Ve e, tılsımların dörtlüsü, kapatmışsınız kendinizi sevgili yengeçler. Olmuyor, olmayacak diyorsunuz. Ya kaybetmek istemiyorsunuz, ya duygularınızı göstermiyorsunuz, ya çok para harcadınız. Ee, ama diyor ki her şey değişecek. Dünya kartı, mutlu son. Niyetinizde mutlu son. Ee, bolluk, bereket, ferah, refah, e, huzur, mutluluk, e, yurt dışı eğitim, yurt dışı çalışma imkanı, yurt dışı yaşama imkanı, yani güzel kapılar açılıyor. Belki yurt dışı bağlantılı bir iş, çıkabilir karşınıza. Yani hayatınız mutlaka olumlu yönde değişecek. Evet, burada da Ariel üçlüsü, yani tılsımların üçlüsü. Konumunuzda, durumunuzda yükseliş var. E, ilişki ise mutlaka söz, nişan, evlilik, e, kariyerse kariyerde mutlaka yükseliş var, terfi edeceksiniz. Kendi işinizse mut, e, çok e, başarı görünüyor, bol kazanç. Yani durumunuz, statünüz, e, yaşam e, kaliteniz mutlaka değişiyor. Yükseliş çünkü tılsımların üçlüsü. Evet, Rafael ikilisi, yani kupaların ikilisi, karşılaşma, bir görüşme, uzun zamandır görmediğiniz birini görebilirsiniz. Belki aranız bozuktu, barışabilirsiniz. Ee, ya da e, hayatınızda kimse yok, ruh eşinizi bulabilirsiniz. İş görüşmesi, kariyer görüşmesi, eğitimde bir şey ya da sağlıkta bir görüşme ise çok e, olumlu olacak diyor bu görüşme. Ve artık e, sabırsızlanıyorsunuz, sinirleniyorsunuz, dediğim gibi bir şeyler artık hızlansın diyorsunuz ve hızlanma zamanı gelmiş. Artık hızlı hareket etme zamanı diyor. Duygu yerine mantığını seç. Ani değişiklikler var hayatınızda sevgili yengeçler. İnşallah öyle de olur. Ben yani biliyorsunuz ben de bir yengeç olarak hızlanmasını bekliyorum artık. Ve güç kazanıyorsunuz. Bakın, çektiğiniz acılar bitiyor, sıkıntılar, döktüğünüz gözyaşları bitiyor. Çünkü geçmişi bırak diyor. Zaman bütün yaraları sarar. Güç kazanıyorsunuz. Artık bundan sonra maddi manevi güçleneceğiniz bir dönem. Ve bu kart da sizlerin kartı, kupa kartı. Ee, evet, güvenebilirsiniz diyor. Sezgiler yüksek. Zaten e, <clears throat> merhametlisiniz, oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizle alakalı. Demek ki olumlu olacak ki güvenebilirsiniz diyor. Altında da güneş kartı var. E, mutlaka gerçekleşecek ve olumlu bir şekilde. Para sıkıntısı olanlar, iş sıkıntısı olanlar, borcu olanlar, Ariel beşlisi yani tılsımların beşlisi e, ya da ilişkide kendini sevgisiz, ilgisiz görüyorsan diyor ki yardım çok yakınında. Bu sorun çözülecek, içinde bulunduğun zorlukların üstesinden tek başına gelmene, gelmeniz gerekmiyor diyor. Yardım çok yakınında. Sen yeter ki olumsuz düşünme. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Ve e, tılsımların Yaveri, elle tutulur bir fırsat. Hem de mükemmel bir fırsat çıkacak karşına. Bu bir iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse karşınıza mükemmel bir fırsat çıkacak diyor. Ya da eğitimle bak, burs ya da eğitimle ilgili bir uğraş, artık işe koyulma zamanı diyor. Yani aç o bağları, kurtar kendini, kurtarabilirsin. Ve e, bir işim var, bir ikinci iş gelebilir. E, ya da e, iki karar arasındasın, kararsızlık yaşıyorsun, para sıkıntın var, belki hayatında bir e, sorun var, çözemiyorsun. Ama diyor ki karar verdiğin an her şey olumlu olacak. Ve hayatında bir bitiş var, hayatına huzur geliyor. Ee, ölüm kartı burada huzur kartı olarak geçiyor. Geçmişini serbest bırak diyor. Yani hayatında ne kadar e, olumsuzluk varsa bitiyor. Hepsini gömüyorsun artık. E, geçmişini serbest bırak, önünde seni daha zenginleştirecek bir gelecek uzan- uzanıyor. Bırak ve Tanrı'ya izin ver diyor. Yeni bir hayat var önünde. Her şey değişecek. Ve e, Mikail dörtlüsü, yani e, kılıçların dörtlüsü, e, e, meditasyon yap diyor. Sessiz meditasyonla kazanılan içgörüler. Belki tatile çıkmak istiyorsun. Bu tatilin yurt dışı olabilir. Ee, ya da yurt dışındaysan ülkene gelebilirsin. Ara vermeye veya daha çok uykuya ihtiyaç duyma, stresten uzak dur diyor. Biraz dinlenmen gerekiyor. Biraz mola vermen gerekiyor. Ara vermen gerekiyor. Belki tatil düşünüyorsun. O tatili yap diyor sana mutlaka. Çünkü buna ihtiyacın var. Belki bir sağlık sorunu yaşıyorsun ama düzelecek. Çünkü yıldız kartı çıktı. Bir rüya gerçek oluyor. Kendinize inanın, zor bir durum sona eriyor diyor. Şifalanma var. Sağlık konusunda da e, iş, ilişki, kariyer, eğitim, her ne sorunun varsa mutlaka şifalanıyor. Çünkü durumunda ve konumunda mutlaka yükselme var. Yüks- e, yükseliyorsun sevgili yengeç. Hadi bakalım. Ben nerelere gideceğim bilmiyorum. Ve Yunus kartı ne diyor?
Ya dinlen diyor, dinlen, dinlen. Önce dinlen Yengeç Burcu. Gerçekten öyle. Ben de kendimi şu ara çok yorgun hissediyorum. Dinlenmek istiyorum. Çok çalışıyorsun, şekerleme yap ve biraz dinlen diyor. Dinlenmek iyi gelecek. Eminim. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamaları videoların altında bulabilirsiniz. Evet, güzel yorumlar ve beğeniler de ihmal olmazsa çok mutlu olurum canlarım. Kendinize çok iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.